Hoş geldin. Bugün gramerle devam edeceğiz. Konumuz relative clauses. Şimdi ChatGPT'ye ben promptumu yazdım. Örnek cümlelere bakacağız. Onları çevirmeye ve anlamaya çalışacağız. Tamam? Evet. Önce bir konumuzun şeyine bakalım. Sıralamasına bakalım. Tekrardan hatırlatıyorum. Zamanlar, kipler, pasifler, if yani şart ve keşke cümlecikleri, isim cümlecikleri, sıfatlar ve zarflar ve işte gördüğün gibi relative clauses konusu. Bunu ilgili cümleler olarak çevirebilirsin. Tamam mı? Çok basit mantığı. Birkaç tane anahtar kelimemiz var. Onları bildikten sonra oldukça rahat oluyor. Evet. Geldim burada promptuma. Şimdi ilk başta mesela cümle dizerken, yani cümle kurarken ne diyorduk? İşte SVO koyuyoruz ve işte subject, verb, object bir cümle yapıyoruz, değil mi? Aktif bir cümleyse. Güzel. Mesela normalde the teacher is very kind derdim. Tamam. Normalde bak burası subject, burası verb, kalanı da object diyebilirsin. Tamam. Ama ben öğretmeni ekstradan ilgili bir cümleyle değerlendirmek, detaylandırmak istiyorum. O zaman ne diyeceğim? İnsanlar için bak who kullanıyorum. Buradaki anahtar kelimem who. Normalde kim anlamına geliyor biliyorsun. Ama cümleyi uzatmak için who ile birlikte kullanabiliyorum. The teacher who lives next door is very kind. Yan dairede yaşayan öğretmen çok kibar dedim şimdi. Sadece öğretmen çok kibar değil. Öğretmene ekstra bilgi katmak için bunu kullandım. Gene bir başka cümle. I met a woman. Sadece böyle bitirebilirim değil mi cümleyi? Bir kadınla tanıştım. Ama ben burada kadını de ekstradan değerlendirmek istiyorum. Ne diyorum? Who can speak six languages? Altı dil konuşabilen bir kadınla tanıştım oluyor bu halde. Tamam. İnsanlar için who kullanıyormuşum. Nesneler için ise which kullanacağım. I bought a book. Bir kitap aldım. Normalde cümle burada biterdi ama kitabı ben ekstradan değerlendirmek istiyorum. Ne diyeceğim? Which explains quantum physics. Kuantum fiziğini açıklayan bir kitap aldım. Tamam? Güzel. Sıradaki cümle. The car normalde ne derdim? Belongs to my brother. Araba ait erkek arkadaşıma. Erkek kardeşime pardon. Araba erkek kardeşime ait. Ama ben burada ne diyeceğim? The car, bunu ekstradan değerlendirmek istiyorum. Which is parked outside. Dışarıda park edilen araba erkek kardeşime ait. Tamam. Arabayı ekstradan değerlendirmek için which kullandım. Araba bir nesne olduğu için. Tamam. Eğer ki insan olsaydı who kullanacaktım.
That konusunu noun clause'dan hatırlıyorsun. İşin isim cümlecikleri yaparken that beni uzatabiliyordu. Burada da yardımıma koşuyor. Şöyle bir joker olarak düşünebilirsin hatta bunu. Hem insanlar hem de nesneler için that kullanabiliyorum. Yani aslında noun clause konusunun devamı gibi. Tamam? Güzel. O konuyu izlemediysen izleyebilirsin. Onun videosunu da yaptım. Daha sonra buraya gelip tekrardan değerlendirebilirsin. Oldukça basit. O konuyu gördüysen burada problem çok fazla yaşamayacaksın. Sıradaki cümle. He has a dog. Normalde cümle burada bitmesi gerekiyordu. Ama ben sadece o bir köpeğe sahip demek istemiyorum. Diyorum ki that loves to swim. Yani yüzmeyi seven bir köpeğe sahip. Gördün mü? Köpeği burada uzattım. This is the phone. Sadece bu bir telefondur demek istemiyorum. That I lost yesterday. Bu dün kaybettiğim telefon. Tamam? Güzel. Whose. Burada whose normalde sorularda sorarken kimin anlamına geliyor ama burada possession gösteriyor. Yani bir sahiplik gösteriyor. Normalde bu cümleyi şöyle kuracaktım. I know a man, birisini tanıyorum, bir adam tanıyorum. Nokta. İkinci bir cümleye başlarken his son is a famous actor. Bir adam tanıyorum. Onun oğlu ünlü bir aktör. Tamam? Ama onun anlamına gelen kelimelerde gene görmüştük kelimeyi. His kelimesini atıyorum. Kendisi bir possessive pronoun, bir iyelik zamiri. Atıyorum ve yerine ortada bir bağlaç niteliğinde whose kullanıyorum. Böylece iki ayrı cümle yapmama gerek kalmıyor. Hem şunu hem şunu ortada whose ile bağlayabiliyorum. Yani çevirirsek oğlu ünlü bir aktör olan adamı tanıyorum. Yani adamın oğluna bir aidiyet getirdim. Tamam? Güzel. Yine she has a friend cümle böyle bitebilirdi. Subject, verb, object. Ama ben burada friend'i uzatmak istiyorum. Sadece bir friend ile bitirmek istemiyorum. Whose advice I always follow. Aslında she has a friend mesela. Onu erkek kabul edelim. His advice I always follow. Ya da I always follow his advice, değil mi? Ama burada his atıldı gene. Whose geldi. Tavsiyesini her zaman önemsediğim, takip ettiğim, değer verdiğim bir arkadaşa sahip. Tamam. Gördüğün gibi whose aidiyet katıyormuş. Gene yerler için where kullanacağım. Basit zaten. Normalde soru kalıplarını biliyorsun. Where are you? Where did you go? Blah blah diyebiliyorsun. Burada ama biraz farklı. This is the cafe where I first met you. Evet, seninle ilk buluştuğum kafe burası. Tamam. We visited the town where my grandparents grew up. Büyük annemin ve büyük babamın büyüdüğü town'u, kasabayı ziyaret ettik. Gördün mü? Yerler için bir tanesinde town'u, bir tanesinde kafeyi niteledi. İkisinde de where kullandım bir yer nitelediği için. Tamam. When de zaman için kullanılıyor. Zaten biliyorsun ne zaman diyecekken kullanabiliyorsun. İşte when did you go, when did you come, when did you call me, değil mi? Sorularda sorabiliyorsun. Aynı zamanda bir bağlaç kendisi. When you came home, I was reading a book mesela. Sen eve geldiğinde ben bir kitap okuyordum. Yani dığında diğinde anlamını katıyor. Tamam? Güzel.
I remember the day when we went to the beach. Bunu bağlaç olarak da düşünebilirsin. Zaten bağlaçlar konusunda göreceğiz. Burada da karşımıza çıkmış. Sahile gittiğimiz günü hatırlıyorum. Tamam. 1999. Evet, bu tarihleri okumayla ilgili daha sonra ekstradan konuşacağız. Rakamlarla ilgili bir dersimiz olsun. Birden 1 milyara kadar bütün rakamların okumanın çok basit yöntemleri var. Onlardaki ipuçlarını sizinle paylaşacağım ayrı bir videoda. Şimdilik sadece böyle okunduğunu bilin. 1999 was the year when she won the competition. Yarışmayı kazandığı yıl 1999'du. Tamam. Güzel. Harika. Bu kadar. Buradaki anahtar kelimeleri bilirsen senin için oldukça basit olacak bu konu. Tamam. Bir de defining ve non-defining var. Onun arasındaki farkı da ChatGPT yazmamış. Ben ekstra bir promptla onu da senin için yazdırdım. Evet, defining dediğimizde essential bir information veriyor. Yani çok gerekli bir bilgi veriyor isim hakkında, tamam mı? Yani olmazsa olmaz. Tamam. Güzel. Mesela örneğimiz burada. The man who's wearing a blue jacket is my uncle. Tamam. Non-defining de ekstra bir bilgi veriyor. Yani olsa da olur, olmasa da olur. Mesela my uncle, zaten bunu virgülle ayırıyor. Who's wearing a blue jacket is very kind. Burada sadece my uncle is very kind de diyebilirdi. Esas vurgu burada. Yani ben bu mesajı vermek istiyorum. Bu mesajı değil. O yüzden non-defining. Yani konuşmanın konusunu gerçekten belirlemiyor. Esas mesajı belirlemiyor. Esas mesaj burada, bana ekstra bir bilgi vermiş. Olsa da olur, olmasa da olur bilgisi. Tamam. Defining ve non-defining farkı da bu. Kafan karışmasın. Evet. Bugün relative clause konusunu gördük. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa beğenebilirsin, yorum yapabilirsin, videoyu paylaşabilirsin arkadaşlarına. Bundan sonraki konularda gene fonetik, kelime, fonetik, kelime devam edeceğiz. Yine belirli bir süre sonra gramere geleceğiz. Gramerde bir sonraki konuya da bakalım ve videomuzu bitirelim. Evet, 8. ünitenin kilidini açtık bugün. 9. ünitede isimler, zamirler, artikeller ve niteleyiciler üzerinde konuşacağız tekrardan. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.